Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte akıllı 3 şeritli single'da trafik modu kuracağız. Yani çok değişik bir şey, zaten görünce anlarsınız ne demek istediğimi. İlk öncelikle hangisinden başlasam ya? İlk önce şundan başlayayım. İlk önce bunu kurmayı anlatayım. Size bu rarı vereceğim bu arada. Şu iki dosyayı alıyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz bu şey kurulumu zaten. Steam'e giriyoruz ve kütüphaneye giriyoruz. Buradan Assetto Corsa'ya giriyoruz. Buradan yere dosyaya göz atlıyoruz ve buradaki content dosyası, buradaki ilk önce şu iki dosyayı, bakın, ilk önce bu iki dosyayı direkt böyle buraya sürüklüyoruz ve hedefteki dosyaları değiştiriyoruz. Ben de daha önceden yaptığım için yapmayacağım. Daha sonra bu iki dosyayı attıktan sonra, bu arada content'in içine atmadınız değil mi? Bunu content'in içine atmayın. Bak, boşta atacaksınız. Benim az önce content içine atıyordum ben. Şöyle bak, bak taşıma yeri Assetto Corsa diyecek bak. Class falan demeyecek bak, böyle demeyecek, Assetto Corsa diyecek direkt. Böyle atın, hedefteki dosyaları değiştir deyin. Sonra bunu göstereceğim. Bu arada önemli bak, burayı şey yapın. Böyle. Content'i açın böyle. Sonra buradan Tracks'e girin. Buradaki eğer sizde varsa bunu siliyorsunuz. Buradan şöyle şunu böyle siliyorsunuz. Burada bu dosyanın olmaması lazım. Çünkü benim bu dosya bayağı bir değişik bir şey. İçinde şöyle göstereyim. Hep böyle ay dosyaları falan var, tamam mı? Bunların kaybolmaması lazım. O yüzden temiz kurulum yapmak için bu eski dosyayı siliyorsunuz. Bu arada denedim. DPC falan giriliyor. Sonra bunu buraya atıyorsunuz ve bitiyor burada işiniz. Daha sonra Assetto Corsa, bu arada az önceki yere nasıl geldim derseniz Steam'i açtım. Assetto Corsa'nın dosya konumuna gittim. Dosya konumundan Content'ine gittim. Content'ten de Tracks'e girip buradan Shoto Project Revival'ı sildim ve benim Shoto Project Revival'ı attım. Bu bendeki Shoto Project Revival Beta'da fast sanayi ipler var. Yani bunu böyle bu şekilde atmanız lazım. Bir 0.8.1 ile 0.9.1 de sahip olduğu için hiçbir sıkıntı çıkmadan DPC'de de Humanez'de de orada da burada da bütün serverlarda oynayabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi geçelim settingslere. Settingsler çok önemli arkadaşlar. İlk önce şunu göstereceğim. Buradaki Content Manager'ı açıyoruz direkt. Ve bunu iki kere bastığımız zaman gördüğünüz gibi böyle bir şey geliyor ve apply ve save diyoruz. Ve buraya atıyor bizi. Şimdi bu ne işimize yarıyor? Şimdi ilk öncelikle şunların hepsini silmek istiyorum ben bak. Şimdi şunları göstereyim. Şuradaki keyif sizde böyledir burada bunlar ama böyle bunlar en sağdadır. Bunlar böyledir bu arada sizde. Bunları düzeltin, böyle benim gibi yapın, böyle yapın. Sonra bunları da alın böyle en sola çekin böyle. Şimdi burada az önceki harita attıktan sonra size şey diyebilir. Böyle şurada ünlem işareti çıkabilir. Buraya ünlem işaretine basın ve şey deyin. Ok ve fix deyin burada. Go'ya basınca ok ve fix deyin. OIP falan bir şey diyecek. Ona ok ve fix diyeceksiniz bak. Ok ve fix it diyeceksiniz, tamam mı? Ya da işte fix'i bir şey çıkıyor. Ona öyle deyin. Sonra bunu böyle yaptığımız zaman burada apply ve save dediğiniz zaman şuraya basın bakın. Buraya basın.
Bu arada bu optimum trafik ayarı. Unutmayın, bakın bu optimum trafik ayarı buraya bastıktan sonra Loaded diyor. Bak stable traffic diyor. Stable traffic 1 diyor. Stable traffic 2 diyor. Ben burada iki kere daha bastığım için ona burada 1 ile 2 çıktı. Size direkt bu çıkar. Buna basın ve gördüğünüz gibi direkt arabalar geliyor. Bu trafik arabalarını da şöyle kurarsınız. Trafik arabaları da burada bu arada. Trafik arabalarını da kurmayı gösteriyorum ben. Şu traffic pack'i alıyorsunuz, böyle buraya atıyorsunuz ve burada arıyor bunu. Buradan bulacak. Install'a bastığınız zaman trafik arabaları da kurmuş oluyorsunuz. Şimdi kursun bu. Yani buluyor yani. Buna install diyorsunuz. Bekleyelim. Ya acelemiz yok. Bekleyelim. Yani hızlı hızlı anlatayım anlayın diye de diyorum da. Bu arada o şu bulanıkları buraya anlatayım. Burası böyle custom oluyor zaten. Zaten buraya yaptığınız zaman buralar otomatik ayarlanır böyle. Sadece burası ayarlanmaz. Bu penaltisi de burayı pro yapacaksınız. Bir de şurada 3 noktaya basıp bunları en sola çekiyorsunuz. Şuradan arabanızı seçiyorsunuz. Mesela ne seçeyim bu sefer, araba değiştireyim. Numune seçmeyeceğim ya. Numune bana bir haksızlık yaptı, daha sonra anlatırım. Yani haksızlık gibi olmadan neyse. Bu şöyle bir bakalım. Araba bakacağım bu arada, şöyle bir bakalım. Scirocco DPC. DPC alalım ya. MP3 aldım, hadi MP3 aldım. Fazla kurcalamamak lazım. Bu arada bak buldu. Böyle bunları install deyin arkadaşlar. Bunu install dediğiniz zaman trafik buradaki arabaların hepsi de kurulmuş oluyor, haberiniz olsun. Ve onu da böyle yaptığınız zaman benim gibi böyle şuradan şöyle seçtiğiniz zaman bu buraya direkt geliyor. Hatta göstereyim bak, mesela şuraları değiştirelim. Şöyle tuttum bunu, solları çektim bak, aldım bunu. Bu hazır ayar optimum şeyi sağlıyor yani trafik arabalarını sağlıyor. Bak gördüğünüz gibi geri düzeldi. Sadece buralar düzelmiyor. Şimdi go demeden yani siz go deyin, onu fix deyin, fix it deyin, o ipa falan bir şey çıkacak. Ama bundan eğer onu yaptıktan sonra oyun açılsın, tamam mı? Oyunu geri kapatın. Sonra yeniden buraya gelin, bunu da kapatın buradan. Çünkü önce bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Önce şey yapmamız lazım. Dense trafiği kurmamız lazım. Dense trafik ne diye sorarsanız onu oyun içinde göstereceğim. Şimdi dense trafiği kurmak için eğer custom shader pack'iniz, bakın custom shader pack'iniz, şuradaki custom shader pack'iniz, bakın custom shader pack geldim. Settings, custom shader pack about update kısmındaki 1.79 ve aşağısıysa şunu kullanın. Bunu kullanın arkadaşlar. Eğer benimki gibi 1.80 ise ve yukarısıysa bunu kullanın.
Bunu kullandım. Ben şimdi bunu kullanacağım. Bunu açtım. Burada densetraffic diyor. Bunu da açın. Bu için New Behavior dosyasını alın ve gidin. Nereye gideceksiniz söyleyeyim hemen. Steam'e gidin. Kütüphaneye gidin ve Assetto Corsa'nın yere dosyalar göz at deyin. Buradan Extensions config dosyasını bulun. Buradaki N'ye basın bir kere. Bak New Behavior bak. Buradaki oyun dosyasını bir yere yedekleyin benim gibi. Yedeklemezseniz gidebilir. Yani gitmez de şey yap gelir de. Neyse yani yine de yedeklemekte fayda var. Bunu siliyoruz ve bakın bunu buradan siliyoruz. Bakın bunu buradan siliyoruz ve bu dosyayı atıyoruz arkadaşlar böyle buraya. Ve bunu da kurmuş oluyoruz. Bu kurunca ne işe yaradığını göstereyim onun. O şu işe yarıyor arkadaşlar. Şu ayarları yapmanızı yarıyor. Bakın Settings'te Custom Shader Pack About Test'te burada New AI Behavior kısmı var bakın. Heh, gördüğünüz gibi sizde böyle değil burası. Onu yaptıktan sonra böyle olacak. Şuradaki ayarları ayarlamanıza yarıyor. Ayarları da böyle benimki gibi yapın, bura gibi yapın. Sonra bir şey daha yapacağız. Hemen bir bakayım şuradan. Bunu yaptık. Sonra bunu da yaptık. Sonra bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Evet, son bir şey kaldı. Hatta iki şey kaldı. Onu da şuradan bakacağım ben. Siz de bakın, buraya çok güzel bir rehber hazırladım. Buradan bakarak da yapabilirsiniz. Tam belgeleri gidiyoruz. Kapatalım şunu. Arkadaşlar son olarak da belgelere gidiyoruz buradan. Belgelerden Assetto Corsa'ya gidiyoruz. Buradan da CFG'ye gidiyoruz ve buradan da Extensions'a gidiyoruz ve burada da New Behavior ini dosyasını açıyoruz. Ve bu dosyaları burayı kopyalıyoruz böyle. Bakın şurayı şöyle. Bak AI float'tan buraya kadar kopyalayıp New Behavior dosyasının içindeki ne varsa Ctrl A yapıp, bir dakika yanlış mı yapıyorum? Aynen. Doğru yapıyorum aslında. Buraya böyle kopya böyle yapıştırıyoruz arkadaşlar ve kaydediyoruz bunu. Gördüğünüz gibi. Anladınız değil mi? Belgeler Assetto Corsa CF Extensions New Behavior IN'yi dosyasının içine yaptık onu. Sonra da gidiyoruz ve Assetto Corsa'nın dosya kurumunu yeniden açıyoruz. Assetto Corsa'nın dosya kurumunu yere dosyaya göz at deyip açıyoruz. Extensions giriyoruz. Buradan Config'e giriyoruz. Sonra bakayım ne buluyormuşuz buradan. Klasörün içindeki data D'ye basıyoruz bir kere. Bir daha basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Hah, bu data tracks params ineği buluyoruz. Bakın şu dosya şeyinden. Steam'den apps Steam'e gidiyoruz. Assetto Corsa'dan dosya konumuna gidiyoruz. Extensions giriyoruz. Sonra config dosyası içindeki bu dosyayı buluyoruz ve bu dosyanın içine ben yapıştırmıştım. Bakalım, şuradan kapatıyoruz ve nasıl bulunur? Şu dosyayı bir arayalım. Şöyle şuradan bir bul diyeyim, ben bunu bir sileyim şuradan. Bakın normalde böyle, bak işte bunun gibi buraya boşluğa bir yere yapıştırın bunu, hiç fark etmez. İsterseniz gidin en üstte de yapıştırabilirsiniz. Hatta ben şimdi gideyim en üstte yapıştırayım. Şöyle şuna bir tane boşluk bırakın. Hatta iki tane bırakın. Şöyle şuna bakın, burayı bu dosyanın içine böyle yapıştırdığınız zaman işiniz olacak. Şimdi oyun içi oynanışa geçeceğim single'da. Şimdi size piyasadaki 3 şeritli trafikle benim 3 şeritli trafiğin farkını burada anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi HP3 aldım. Trafiğimizi de yaptık. Şuradan anladınız zaten onları. Buradan istediğiniz, bak şu anda Tatsumi Pa'da trafik var. Burada trafik var. Burada trafik var. Burada yok. Bakın bu overload da yok. Burada trafiğimiz var. Burada trafiğimiz var. Burada yok. Burada trafiğimiz yok. Burada trafiğimiz yok. Bunu hiç açmayın hatta. Burada yolda olmayabilir söyleyeyim. Burada trafiğimiz var. Burada da trafiğimiz var. Bakın OIPA. Bak OIPA'da trafiğimiz var. Burada trafiğimiz var. Burada trafiğimiz var. Burada da trafiğimiz var. Burada da trafiğimiz var. Burada da trafiğimiz var. Şimdi Tatsumi Pa'yı seçin. Oka basın. Sonra arabanızı seçin. Rengini ayarlayın arabanızın. Mesela siyah yapacağım. Bak siyah güzelmiş. Ve buradan şöyle gelin. Buraya load deyin, stable traffic deyin, close deyin. Zaten ayarlar geliyor. Şu penaltisi ayarlamayı unutmadan go diyoruz ve oyunumuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bu girsin, ben devam ettireyim. Bu oyuna girdi arkadaşlar. Şimdi size trafik göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi pitte trafiğimiz var. Piyasada olmayan bir şey bu şu anda. Gördüğünüz gibi trafiğimiz şöyle geliyor, buradan dönüyor ve geri gidiyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi trafik 10 numara. Pitte iç içe geçme var ama pitten çıktığınızda iç içe geçme yok. Bu arada haberiniz olsun. Şu an mouse oynuyorum. Yani düzgün oynayamayabilirim.
Bakın şimdi bu trafiğin güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu trafiğin güzel yanı, eğer hızlı gidiyorsanız sağ şeritte adamlar önünüze atlamıyor. Mesela şöyle göstereyim. Ve hızlı gittiğiniz şeritte şu oluyor. Önünüzdeler size yol veriyorlar. Mesela şöyle göstereyim. Bak gaza basıyorum. Şu an önümdeki arabaya bakın. Bak sola geçecek bak. Şu an sağa geçti bu. Öndeki arabayı sollamaya çalıştığı için sağa geçti. Birbirlerini solluyorlar da. Aynı gerçek hayattaki gibi. Aynasızlar da olabiliyor ara sıra. Şöyle göstermeye çalışıyorum da. Bu pitten çıktıktan böyle biraz sonra şöyle oluyor. Sağ şeride geçmeye başlıyor. Şu köprüyü geçtikten sonra. Şu anda sol şeritteler hala. Şu köprüyü geçtikten sonra sağ şeride geçmeye başlarlar arkadaşlar. Bak şu an hızlı geliyorum. Geçmedi. Bak şu an hızlı geliyorum. Bak sağ şerit. Gazlama şeridi için adam sola geçecek. Bakın şimdi görün. Sola geçecek bak. Geç sola. Geç sola. Haydi sola. Geç sola. Şu an arabalar olduğu için geçmiyor sanırım. Herhalde önümüzdeki de gazlıyor. Ah, geçmedi. Biz onu sağdan geçelim. Şöyle. Ben yavaşladım. Şimdi size şeyi göstereyim. Bak birbirlerinizi falan soruyorlar gördüğünüz gibi. Durunca vuruyorlar mı? Bu arada durmuyorlar, haberiniz olsun. Normal ha, duruyorlarmış. Gene göt olduk ya. Bir videoda da göt olmayalım ya. Bak gördün mü? Bak benden kaçtı. Az önceki benden kaçtı. Bak şöyle üstüne doğru kıralım. Bak görüyor musunuz? Bak benden kaçıyor. Bak bana vurmamak için. Bak. Bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Şerit değiştirdi. Bak gördünüz mü? Bak. Bak. Bak şöyle. Şu an herhalde onu geçtiğim için tepki vermiyor. Yani bu trafik çok güzel arkadaşlar. Gaz deyince önünüzde atlamıyorlar fazla. Yani gazlamayacaksınız, böyle şey yapacaksın. Yani gazlayın da işte değişik bir şey anlarsınız. Bak önüme atladı mesela. Aynasız. Vur buna. <laughs> Yani 3 şeritli trafik 10 numara bu arada. Daha iyisini ben görmedim. Bakın benden kaçıyorlar bak. Çarpmamak için adamlar benden kaçıyor. Şöyle biraz gazlayalım bakayım. Bir mouse'lu bir trafik makası girelim bakayım. Bayağı da mouse sürmüyorum. Hep trafik direksiyonu sürüyorum bu arada. Bakın şöyle bir hop hop hop. 3 şeritli mükemmel bir trafiğimiz var. Bak şuradan şöyle bir hop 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 hop. Yani server'a girmenize bile gerek yok. Tek başınıza oynarken 10 numara trafiğiniz oldu söyleyeyim.
Şuradan da şöyle. Böyle. Bakın gaz, şu an gazlarken kimse sağ şeridi kullanmıyor. Neden? Çünkü 220 ile geliyorsun ya, onlar seni görüyor aynadan. 220 ile geldiğin için adamlar sağ şeride atlamıyor. Türkiye'deki gibi aynasız yok burada. Bak yavaşlayayım. Biraz da etrafta olsun böyle. Sağ şeride atlamaya başlarlar kendi kendine. Bak gördün mü bak. Mesela o benden hemen kaçtı. Ben çünkü onun önüne kırdığım için direkt benden kaçtı. Bak geri şeriden geçti hatta. Aynadan gördünüz. Geri şeridine geçti. Ben kaçıp kaçıp geri şeritlerine geçiyorlar bak. Bak bak geliyorum bak şu an bak yavaş yavaş bak yavaş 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 bak kaçıyorlar bak. Bak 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 izle bak geri şeridine girdi. Geri şeridine girdi. Gördüğünüz gibi 10 numara trafik. Şuradan bir foto alalım. Nasıl foto alıyorduk ya? Replay diyelim de replay'dan bir foto. Neyse dur ben bunu sonra fotosunu alırım. Bir hafta fotoğraf çekeyim size de hata nasıl alırsınız onları söyleyeceğim. Arkadaşlar birinci hata alma nedeniniz şey olabilir bak. Bu bilgisayardaki hani belgelerden bir şey yaptık ya. Şuradan. CFG girdik. Sonra extensions girdik. Eğer bunu düzgün yapmazsanız buradan hata alırsınız. Bak burası böyle olmazsa hata alırsınız. Sonra Steam. Steam'den Assetto Corsa'nın yer dosyalarını göz at diye diyoruz. Content dosyasının o Shoto Project Rival Beta var yani şu. Şu dosyayı düzgün kurmazsanız şu dosyayı düzgün kurmazsanız hata alırsınız. Yani eski dosyayı silmeden üstüne atarsanız hata alırsınız. O yüzden gösterdiğim şekilde yapın. Hiçbir hata almazsınız. Gördüğünüz gibi trafiğiniz 10 numara olur. Şurayı göstermiş miydim ben? Burayı da böyle yapacaksınız bu arada. Böyle. Şöyle yapacaksınız burayı da. 10 numara trafiğiniz olur arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bir şey daha göstereceğim. Eğer bir hata falan alırsanız benim Discord'uma gelin. Şuradan ticket açın. Ve ticket'a adminler bakıyor. Yani biz bakıyoruz, bot bakmıyor. Bir de şeyi de göstereyim. Eski videoyu da göstereyim. Şöyle benim bir kanalıma gideyim ben. Eski videomun farkını göstereceğim size. Eski video şeydi arkadaşlar. Hangisiydi o? Nerede? 5000 izlenen bir videom var zaten Türkiye'nin yarısı. <laughs> Türkiye'de yemek için iddialı olduk. Bu videodan sonra bu video yapmam sebebi bu videodaki trafiğin düzgün olmaması ve benim de pek de hoşuma gitmemesi. O yüzden ben de gittim bu videoyu yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmına bunu vereceğim. Buradaki şeyi okuyarak da yapabilirsiniz. Dediklerim hepsini bunu burayı da okuyarak yapabilirsiniz. Dediklerim hepsini tek tek. Eğer atladığım bir yer varsa da buradan bakın zaten. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.